Hoca vardı da.
Hocam orada ağzından lokmayı istiyorum dedi. Lokmasından ağzından verdi hocam.
Heh, ağzındaki lokmayı çıkardı verdi ama ondan sonra daha ömründe hiçbir erkek yüzü görmemiş o kadın.
Allah Allah.
Evet. O kadar edepli, o kadar hayalı olmuş gözüm.
Ha, ondan sonra hayatında. Evet.
Ondan sonraki hayatı, evet.
Allah Allah.
Yani bu Peygamberimizin sosyal münasebetidir. Bak, sosyal münasebetidir.
Maşallah. Maşallah.
İnsanlarda hadis dedim ya, aynı rıza kusur görmemesidir. Bak, kusur görmesi.
Evet.
Kusur görmeyen, onun için de Allah Celle Celaluhu öyle diyor. Sen öyle olmasaydın diyor, sen öyle olmasaydın insan, etrafında hiçbir insan olmazdı diyor. Görüm kalmazdı diyor.
Kalmazdı diyor. Evet, evet.
Evet.
Allah Allah.
Bu biri. İkincisi, insanlar baktığı şeyde her şeyde merhametle bakan diyor. Merhametle bakan.
Merhametli. Evet.
Şimdi bir köpek yavrusunu emziriyor. Ya bir vadiyi dolanacak ya doğru karşıdan, yani düz gitmesi için, vadiyi dolanmaması için köpeği kaldırması lazım. Köpeği kaldırmıyor. 2-3 kilometre daha yürüyor vadide hayvan rahatsız olmasın diye. Bak merhamete bak.
Evet.
Bugün hangi ordu komutanı, hangi ordu, hangi veya bugün şu tasavvuf dediğimiz tasavvuf ehli olan hangisi bunu yapar gözüm kardeşim ya?
Evet.
İte bir tekme vurur, yavrusunu emziriyormuş. Fark etmez der yani. Tekmeyi vurur, kaldırır atar. Böyle böyle merhametsiz bir hale gelmişiz. Sünnet nere, şey nere ya?
Evet. Evet. Evet.
Sünnete kurban olsunlar bugünün Müslümanları.
Evet.
Üçüncüsü de muhabbettir gözüm. Onun içinde Allah Celle Celaluhu muhabbeti içinde lekad câekum rasûlun min.